Kocaeli'ne dönelim. A Haber muhabiri Bahar Cesur var karşımızda. Kocaeli'deki son durumu kendisinden alacağız. Sözü hemen sana bırakıyorum Bahar.
Milli İradene Sahip Çık yürüyüşü kapsamında binlerce insan Sabri Yalın Parkı'na adeta akın etti. Şu anda yanımızda AK Parti Kocaeli İl Başkanı Mahmut Civelek var. Kendisinden yürüyüşle ilgili düşüncelerini alacağız. Sayın Başkan, neler söyleyeceksiniz yürüyüşle ilgili?
Ee, öncelikle şunu söylemek isterim. Şu andaki içimizdeki heyecanı tarif etmek, böyle kelimelere dökmek şu an için çok mümkün değil. Arkamdaki kalabalığı görüyorsunuz. Program on on beş dakika önce ve yarım saat önce bittiği halde kimse salondan, buradaki meydandan ayrılmak istemiyor. Herkes şu andaki birlik, beraberliği, kardeşliği sonuna kadar hazmetmek istiyor. Hep beraber olmak istiyor. Memleketimiz üzerindeki oynanan oyunların çok farkında milletimiz. Buralarda çok konuşmaya gerek yok. Şuradaki kalabalığa, insanların gözlerine, insanların sloganlarına, insanın ellerindeki dövizlere, Türk bayraklarına baktığınız zaman gerçekten de nasıl bir heyecanı, nasıl bir kardeşliği paylaştığını görmek çok mümkün. Şu anda milletimiz kesinlikle oynanan bütün oyunların farkında ve hepsi bir ağızdan biz bu oyunu bozarız diyorlar. Biz kesinlikle bu oyunu bozarız. Öyle on yedi Aralıklar, yirmi beş Aralıklar veya vesayetler, gerek askeri vesayet, gerek yargı, gerek yürütme vesayeti artık bu millete sökmez. Bu millet başbakanın arkasında, iktidarı, istikrarın arkasında inşallah bundan sonraki yıllara, ta iki bin yirmi üçlere, iki bin elli üçlere, yetmiş birlere inşallah gidecektir. Şu andaki arkamdaki heyecanı görüyorsunuz. Bir Osmanlı torunu atalarımızın gemileri karadan yürüttüğü gibi torunları da şu anda denizin altından trenleri yürütüyor. Bunun farkında olan milletimiz, bugüne kadar bütün hizmetleri almış olan milletimiz bugün dünden daha fazla, dünden daha fazla memleketine, başbakanına sahip çıkıyor. Bu işin memleket meselesi olduğunun herkes şu anda farkında. Onlar belki de bu yaptıklarından şu anda belki de pişmanlar. Ama biz şunu çok iyi biliyoruz. Bugüne kadar yapılanlar bundan sonra bitecek değil. Biz millet olarak hepsine hazırız. Biz millet olarak her zaman birlik beraberliğimizi, kardeşliğimizi pekiştirmek için gece gündüz buralarda olacağız. Çalışacağız inşallah. Çok teşekkür ederim.
Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz. Ee, Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz. Kocaeli'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.
Teşekkür.